Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, e, sağlık sorunumdan dolayı birkaç gündür bakım yapamıyorum arkadaşlar. İnanın daha geçmedi ama yine de sizlerle olmak istedim. Bugün sizlere Mart ayının yirmi üçü için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine de niyetlerimi alıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, niyetlerinizi alın bir bakalım. Bu süreçte neler var? Hepinize de hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, hane içinde e, sürpriz bir gelişme var arkadaşlar. Sevineceksiniz. Yani böyle bir kalabalık ortam olabilir. Sevdiklerinizle bir arada yemek ortamı yapabilirsiniz. Bu gibi planları olanlar var. Ee, bir telaş içerisindesiniz. Ama bu telaş tatlı telaş olacak diyor bakım. Evet, e, yüreğinizde böyle sıkıntılarınız var. Sevdiğiniz insanla alakalı. Gerçekten zor durumdasınız bazılarınız. Eşinizle sanki bu sıkıntıyı yaşayanlar ya da ciddiyete giden beraberliklerde bazı sorunlar hissediyorum. Ama arkadaşlar bunlar toparlanır. Olayı çok böyle dağıtmamak lazım. Ya da e, kendi aranızda çözerseniz daha böyle e, her şey iyiye gidecek gibi görünüyor. Kalabalık ortamlarda çok görünüyorsunuz. Ya böyle bir alışveriş merkezi ya da böyle bir e, bilemiyorum arkadaşlar ama böyle bir açık alanda kalabalıklar çok görünüyor. Bir yerlere gitme, gezme durumlarınız olabilir. E, burada bir çeşme var. Çeşme böyle bolluk, bereket yani e, akıyor. Ama böyle daha tam değil. Böyle çok da e, akıyor gibi değil. Böyle iplik gibi arkadaşlar. Böyle çok ince. Bunun anlamı bir rızkınızın artacağını, e, şu an yeni bir iş yeri açtıysanız ya da böyle bir niyetiniz varsa yavaş yavaş bu durumun e, bereketini alıp kısmetinizin artacağını görüyorum. Ortaklama bir durum var ya da ortak bir iş mi açmak istiyorsunuz? Kafanıza yatan bir şeyler var. Bunlarla alakalı görüşmeler, fikirler alacağınızı ama benim de burada gördüğüm kendi düşüncelerinizin size çok iyi geldiği. Tabii ki fikir alın, akıl alın ama kendi bildiğinizi yapın arkadaşlar. İçinizde sineni yapın. En doğru hareket bu diyor bakın. Acele etmeden bir de. Ee, burada miraslık durumlarınızda sıkıntılar var. Anlaşamadığınız kişiler var ya da aynı e, bir uyuma giremiyorsunuz. Bu konularda da e, bir destek alacaksınız. Yani ya da bir görüşme yapacaksınız. Hani bilmiyorum adaletle mi bunu sağlamak istiyorsunuz ya da birisini mi araya koyacaksınız? Böyle birisinden destek alma ihtimaliniz de yüksek. Bir olur yol bulunacak arkadaşlar bu sorun yaşayan miraslık konularda.
Evet, e, at böyle murattır, güzeldir. Atın anlamı güzeldir, şahlanmış böyle size doğru bir yol alıyor. Ya yolculuk yapacaksınız ya da çok sevineceğiniz bir durum size doğru geliyor arkadaşlar. Adım işaretleri var. Yani küslüklerde barışma ihtimali. Yani bu ille de aklınızdaki kişi demiyorum. Kiminle küsseniz, tamam mı canlarım? Hani böyle dinleyin beni. Bu genel bir bakım. Ee, bu arkadaşınız olabilir, yakınlarınızdan birisi olabilir. Gönül koyduğunuz, kırgın olduğunuz durumlarınız var. Bazı şeyler vesile olup barışma durumlarınız olabilir. Ya da birisi aracı olup sizi barıştırmak isteyebilir görünüyor. Şimdi tabii ki bu konularda da içinizden ne geliyorsa canlarım. Ee, barışabilirsiniz ama önceki mesafeyi koymayabilirsiniz. İlle de küs olmayın yani. Hani barışmak isteyenler barışsın demek istiyorum. Ee, küslükten hiç kimseye hayır yoktur arkadaşlar ama yine o mesafeyi korursunuz en azından. Daha önceki gibi olmazsınız. Burada e, nazar etkileri çok var. Zaten bunu çoğunluk hissediyor bakımda. Nazar zaten çok etkilidir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Güzel giden beraberliklerimizi, güzel, güzel giden işlerimizi ya da beklentilerimizi, haber bekliyorsak bunları dillendirmiyorsunuz. Anlattığınız her konuda gecikir her şey. Bunu sakın unutmayın. Sevineceksiniz tabii ki. Bir böyle mahkemelik bir durum var. Bir haber bekliyorsunuz ya da bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. Bu yakın, günü yakın. Bir de böyle kursa mı gidiyorsunuz, bir eğitim mi ya da arkadaşlar bir sınav mı, bir konuda bir sınav verdiğinizi, bunun da çok güzel karşılığını göreceğinizi görüyorum. Evet arkadaşlar, ama bir kurs var yani burada. Ehliyet kursu olabilir ya da bir işe girmek için bir kurs görüyor olabilirsiniz. Okuyorsanız bu okulla alakalı bir sınav olabilir. Hani böyle düşünün, tamam mı canlarım? Buralarda çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Evet ama kafanızı karıştıran çok şey var. Yani kafanız yerinde olmuyor bazen arkadaşlar. Çok dağınık düşüncelere giriyorsunuz ama odaklanın. Yani başarı sizinle ama her şey de sizin elinizde. Odaklanın yani. O güç sizde var ama bir başka şeylere de kafayı yormayın. Özellikle mesela önemli konularınızda bu durumlarınıza odaklanın. Evet, çocuğunuzla alakalı büyük bir sevinciniz olacak. Eğer boştaysa çocuğunuz iş amaçlı, iş arayışındaysa işe girecek. Ailenizden birisinin size destek olacağını, işte dediğim gibi yine boştaysa size destek olacak. Maddi manevi bir fayda göreceksiniz. Bir niyetiniz var. Bu niyetiniz bir yer almayla alakalı. Araba olabilir, ev olabilir. Hani böyle bir niyet var, araştırıyorsunuz ya da uygun bir fırsat kolluyorsunuz. Bu fırsat elinize geçip değerlendirmek isteyebilirsiniz.
Satışta bir malınız varsa bu satışla alakalı böyle ikilem var arkadaşlar. Yani e, nasıl desem, fiyatımı değiştiriyorsunuz, bir indirip bir çıkarıyor musunuz? Burada bir şey var yani, bir sıkıntı var ama sonuçlanacak. Sonuçlanacak gözüküyor. Yani nasıl olmasını istiyorsanız o şekil. Boş bir arazi çıkıyor arkadaşlar. Bir yer mi yaptıracaksınız? Yani düşünceniz var. Çok değişik düşünceler var burada. Hani kiminin alma gibi, kiminin bir yer yaptırma gibi ama bununla alakalı da şehir değişimi düşünenleriniz de var. Ya mekan değişimi istiyorsunuz, taşınmak gibi. Bu niyetleriniz hemen olmayabilir ama bu daha çok benim hislerime gelen sıcak aylarda olabilir. İlkbahar dönemlerinde böyle bir şehir değişimi yapanlarınız olacak sanki. Bu niyette olanlarınız var. Ama çok iyi. Yurt dışı bağlantılı görüşmeleriniz var ya da bir işiniz var. Ya yakınlarınız var ya da bir işiniz var. İletişim olacak arkadaşlar. Ee, eğer gitmek istiyorsanız da bir başvuru yaptıysanız da sonucu güzel gelebilir. Ama e, şimdi şöyle bir şey var. Bir engel de var. Bir engelli de karşılaşabilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz bu durumu. Pes etme diyor bakın. Olumlu gelişmeler olacakmış. Evet canlarım, biraz da tabağınıza bakalım. Kredi başvurusu mu yaptınız arkadaşlar ya da böyle bir şey mi düşünüyorsunuz? Bir niyetiniz var. Evet ama çok düşünüyorsunuz, ikilem yapıyorsunuz. Olabilir. Bir kutlama var. Bir kutlama yapacaksınız. Ve bir sıkıntıyı atıp gidiyorsunuz. Ama bu sıkıntı sizde çoktan beri varmış. Bir rahatlama olacak. Yani bu ailesel bir probleminiz olabilir. Çoluğunuzla çocuğunuzla olan bir sıkıntı olabilir ya da bir maddi konuda bir problem olabilir. Hani bir sıkıntıyı üzerinizden atıyorsunuz. Neyse bu artık kendiniz bilirsiniz. Sizi yoran bir durumu atıyorsunuz. Bir kutlama var ama arkadaşlar. Ciddiye giden beraberliklerde bir e, niyet var. Karar verilmiş sanki de bir gün bekleniyor gibi. Evet, timsah çıkmasa şaşardık. Timsah çıkmış, öyle böyle değil yani, etrafınızda dolanan birisi var. Gizli ama bu. Gizli bir düşman. İşte bu böyle gördüğümde de diyorum ki arkadaşlar, bakımlarımda da görüyorum bunu. Kimseye güvenmeyin. İletişimlerinizi kurun ama diyorum ki kimseye güvenmeyin. Gördüğüm zaman bu işareti. Tabii ki e, iletişimlerimizi kuracağız. Mecburuz yani. İstemeyerek de olsa bazı kişiler bizim enerjimizi düşürür ama iletişimlerimizi kurmak zorundayızdır işten, şundan bundan. Ama arkadaşlar temkinli olun. Kimseye öyle güvenmeyin. Yani kimseyle polemiğe girmeyin. Niyetler çok farklı kişiler var etrafınızda. Dikkat edin. Şu neden şunu yapıyor, bu neden bunu düşünüyor da demeyin. Kıskançlıktan, Ya da işte sizde olan onda yok. Yani bunun başka bir şeyi yok arkadaşlar. Ya kıskançlıktır ya da işte fesatlık, başka bir şey yok. Sizin ilerlemenizi istemeyen. Çünkü sizde kariyerde bir yükselme var. Sizin böyle bir sevinciniz olacak iş konularında. Evet, kariyerde bir yükselme ya da istediğiniz bir hedef. Ee, burada bir görüşmeler var. İstediğiniz konuma gelebilirsiniz. Hani böyle bir sevinçleriniz olacağını görüyorum ben. Ve bir adam var burada. Bir e, balık etli birisi, bir erkek. Bu kişiden de bir destek göreceksiniz. Bu e, sizi bir işe koyabilir ya da sizi bir yükseltebilir. Böyle durumlarınızda e, görünüyor canlarım. Sağlığınıza dikkat edin. Alerji sorunları olabilir. Havalardan bile kuru öksürük, boğaz ağrıları benim gibi çekebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü boğaz çakrası çok görünüyor bakımda. Ve ailenizden birisi mi rahatsız, sağlık sorunu mu yaşıyor birisi? Bu iyiye gider. İyiye gider ama bir süreci var arkadaşlar. Bu süreci çok şey yapmayın. Bu kişinin biraz motivasyona ihtiyacı var. Yani nasıl enerjisini yükseltmeye, yani moralinin düzgün olmasına, yükselmesine ihtiyacı var gibi. Ama iyiye gidecek bir durumu var ama kontrol altında ilaç tedavisi şu bu durumları olabilir. Hassas bir bünyesi olan da bir çocuğunuzu görüyorum. Yani yemesine içmesine de dikkat etmiyor ya da yemiyor. İşte bu da sağlık sorunları olabilir böyle çocuğunuzla alakalı. Kötü bir şey görünmüyor ama işte doktora git gel yapanlarınız olabilir bu durumdan dolayı. Öncelikle çok kuvvetlisiniz. Anahtar çıkıyor burada. Bir niyetiniz var arkadaşlar. Bu niyetiniz demek ki artık bu niyetle alakalı bir adım mı attınız? Ne almak istiyorsanız görüşmeler mi yapıyorsunuz? Ya da siz bu işi mi yapıyorsunuz, alım satım? Bununla alakalı bir sevinciniz olacak. Yani ya bir yeri satacaksınız ya alacak gibi düşünün. Tamam mı canlarım? Evet, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.